Her kırk saniyede bir kişi felç geçiriyor. Evet, bu cümleyi duymak bile insanın içini ürpertiyor. Ama asıl şaşırtıcı olan şu: her on felçten sekizi önlenebilir. Üstelik karmaşık tedavilerle ya da pahalı ilaçlarla değil, sadece sabah uyanır uyanmaz yaptığınız ya da yapmadığınız bazı küçük alışkanlıklarla. Bu videoda sizlerle elli yaş üstü bireylerde felç riskini yüzde doksana kadar azaltan altı etkili sabah alışkanlığını paylaşacağız. Üstelik bu öneriler sadece teori değil, bilimsel verilere, nörologların tavsiyelerine ve hayatı değişmiş insanların gerçek hikayelerine dayanıyor. Eğer siz de sabahları daha net bir zihinle uyanmak, enerjinizi artırmak ve yıllar boyunca felçten uzak kalmak istiyorsanız bu video tam size göre. Birinci alışkanlık, uyanır uyanmaz bir bardak su. Sabah ilk iş olarak elinizi yüzünüzü yıkamak yerine bir bardak su içmeyi hiç düşündünüz mü? Vücudumuz geceleri ortalama yedi sekiz saat boyunca susuz kalır. Beyin tıpkı bir sünger gibi çalışır, susuz kaldığında kanın yoğunluğu artar ve bu da damar tıkanıklığına zemin hazırlar. Nörologlar sabah ilk iş olarak oda sıcaklığında bir bardak su içmenin kan dolaşımını düzenlediğini ve beyin damarlarını felç riskine karşı koruduğunu belirtiyor. Burada kısa bir bilgi verelim. Japonya'da yapılan bir araştırmada sabah su içen bireylerin içmeyenlere kıyasla yüzde otuz yedi daha düşük felç riski taşıdığını ortaya koydu. Sabah uyandığınızda yapmanız gereken ikinci alışkanlık, otuz saniyelik derin nefes ritüeli. Sadece otuz saniyelik bir nefes egzersiziyle sinir sisteminizi dengeleyebileceğinizi biliyor muydunuz? Derin nefes almak beyninize daha fazla oksijen taşır. Bu da hem tansiyonunuzu dengeler hem de damarlarınızdaki daralma riskini azaltır. Evet, bununla ilgili Catalina'nın yaşamış olduğu bir hikayeyi sizlere aktarmak istiyoruz. altmış sekiz yaşındaki Catalina yıllarca sabahları hep aceleyle güne başlardı. Elleri zamanla uyuşmaya ve güç kaybetmeye başlamıştı. Doktoru ona sabah yataktan kalkmadan önce otuz saniyelik derin nefes egzersizlerini tavsiye etti. İki ay içerisinde ellerindeki uyuşmalar neredeyse tamamen geçti. Meğer vücudu sabah stresine bağlı damar daralmasından etkileniyormuş. Üçüncü alışkanlık, boyun esnetme hareketleri. Boyun bölgesi beyne giden en kritik damarların geçtiği bir alandır. Sabahları yapılan bir dakikalık basit esneme hareketleri bu damarlardaki kan akışını artırmaktadır. Ve bununla ilgili sizlere Carlos'un hikayesini aktarmak istiyoruz. Carlos yetmiş yaşında bir emekli. Her sabah uyanır uyanmaz baş dönmesi yaşıyordu. Doktorlar ciddi bir sorun bulamayınca bir fizyoterapist ona sabahları hafif boyun egzersizleri yapmasını önerdi. Kısa sürede baş dönmeleri azaldı ve sabahları çok daha zinde hissetmeye başladı.
Basit bir hareket. Başınızı yavaşça sağa, sola ve geriye doğru esnetin. Boynunuzu zorlamadan nefes eşliğinde yapın, sadece bir dakika yeterli. Sabahlar uyandığınızda yapmanız gereken dördüncü alışkanlık, sabah tansiyon kontrolü. Felçlerin büyük bir kısmı kontrolsüz hipertansiyon nedeniyle gerçekleşiyor. Ancak iyi haber şu: tansiyon yükselişleri genellikle sabah saatlerinde zirveye ulaşıyor. Evet, bununla ilgili Lucia'nın hikayesini sizlere aktarmak istiyorum. Lucia her sabah baş ağrısıyla uyanıyor ama bunu yaşlılığa veriyordu. Bir gün torunu ona evde kullanabileceği bir dijital tansiyon aleti hediye etti. İlk sabah ölçümünde tansiyonu on sekize çıktı. Doktoruna başvurdu ve hipertansiyon teşhisi konuldu. Bugün sadece bu farkındalık sayesinde Lucia hala sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Bir önerimiz olacak, sabah uyandıktan on beş dakika sonra sakin bir şekilde tansiyonunuzu ölçün. Değerler yüksekse mutlaka doktorunuza danışın. Sabahları uyandığınızda yapmanız gereken beşinci alışkanlık, antiinflamatuar kahvaltı. Evet, kahvaltı beyninizin gün boyu nasıl çalışacağını belirler. Şeker ve işlenmiş karbonhidratlarla dolu bir kahvaltı damarlarınızda iltihabi yani inflamatuar süreçleri tetikler. Bu da felç riskini azaltır. Peki nörologlar ne tavsiye ediyor? Zeytinyağlı yeşillikler, yulaf ezmesi, ceviz, badem gibi sağlıklı yağlar, yumurtanın yanında domates, salatalık gibi antioksidanlar, bu tür besinler beyin damarlarınızı adeta bir kalkan gibi korumaktadır. Sabahları kalktığınızda yapmanız gereken altıncı alışkanlık D vitamini ve B on iki takviyesi. Yaş ilerledikçe vücudun bazı vitaminleri üretme ve emme kapasitesi azalır. Özellikle D vitamini ve B on iki eksikliği felç riskini ikiye katlayabilir. Peki nörologlar görüşü nedir? B on iki vitamini eksikliği sinir sisteminin yavaşlamasına ve damar sağlığının bozulmasına neden olur. D vitamini ise damar sertliğini önlemede önemli bir rol oynar. Doktorunuza danışarak bu iki vitamini içeren doğal takviyeleri sabah rutininize eklemeniz önemli. Evet, felç riskini azaltan günlük besinler peki hangileri? Sadece sabah alışkanlıkları değil, gün içinde tükettiğimiz bazı besinler de felç riskini ciddi oranda azaltır. Özellikle altmış beş yaş üstü bireylerde doğru gıdalarla damar sağlığını korumak mümkün. İşte nörologların önerdiği bilimsel araştırmalarla desteklenmiş bazı güçlü besinler. Öncelikle ıspanak ve yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, pazı, roka ve marul gibi yeşil yapraklı sebzeler yüksek oranda folik asit ve K vitamini içerir. Bu maddeler damarlarda pıhtı oluşumunu önler. Haftada en az üç dört kez bu sebzeleri tüketmek beyin damarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olur.
İkinci besinimiz omega üç kaynaklı balıklar. Somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balıklar omega üç yağ asitleri bakımından zengindir. Bu yağlar damar sertliğini önler ve iltihaplanmayı azaltır. Amerikan Kalp Derneği haftada en az iki porsiyon balık tüketilmesini tavsiye ediyor. Üçüncüsü, yaban mersini ve böğürtlen. Bu küçük ama güçlü meyveler antioksidanlar açısından zengindir. Serbest radikallerle savaşır, beyin hücrelerini korur ve araştırmalar düzenli yaban mersini tüketen bireylerde felç riskinin yüzde otuza kadar azaldığını gösteriyor. Dördüncüsü, ceviz ve badem. Ceviz özellikle beyin sağlığı için birebir. İçerdiği E vitamini ve sağlıklı yağlar damarların elastikiyetini korur. Her gün bir avuç ceviz ya da badem tüketmek felç riskini düşürmeye yardımcı olur. Beşincisi, domates ve zeytinyağı kombinasyonu. Domateste bulunan likopen zeytinyağıyla birleştiğinde emilimi artar. Bu kombinasyon kan damarlarını iltihaptan korur. Özellikle kahvaltılarda tüketilmesi önerilmektedir. Altıncısı, yulaf ve tam tahıllar. Yulaf hem kolesterolü düşürür hem de damar iç yüzeylerini temizler. Lif açısından zengin olması sindirim sisteminizi destekler. Şekersiz ve katıksız yulaf lapaları özellikle sabahları mükemmel bir tercih. Yedincisi, tatlı patates. Potasyum açısından zengin olan bu besin tansiyonu dengelemeye yardımcı olur. Ani yükselişi engelleyerek felç riskini azaltır. Haşlanmış ya da fırınlanmış şekilde tüketilebilir. Sekizincisi, zerdeçal ve zencefil. Bu iki baharat güçlü antiinflamatuar özellikleriyle bilinir. Beyin damarlarını korur, kronik iltihaplanmaları azaltır. Günlük yemeklerde kullanılabileceği gibi sabah sıcak suda limonla karıştırılarak içilebilir. Unutmayın, felç kader değil. Uyanır uyanmaz yaptığınız seçimler, tabağınıza koyduğunuz her lokma beyninizin ve bedeninizin geleceğini belirler. elli ve altmış beş yaşından sonra gelen her yıl iyi alışkanlıklarla ve doğru besinlerle desteklendiğinde sadece daha uzun değil, daha sağlıklı ve bağımsız yaşanabilir. Eğer bu bilgiler sizin için kıymetliyse kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve özellikle elli yaş üstü yakınlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Çünkü bazen hayat kurtaran şey sadece bir bilgi olabilir. Bir sonraki videomuzda sizlere yine faydalı bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Kaçırmamak için lütfen takipte kalın.